Gelir. Gelince onu beklesen, yoksa buradan içeriye almıyoruz. Herkes bekliyor burada yolda.
Selamünaleyküm. Öncelikle ülkemizde yaşanan bu deprem felaketinde vefat edenlere rahmet diliyoruz. Yaralılara da şifalar dileriz Rabbimizden. Biz Ağrı Önder İmam Hatipler Derneği olarak Kahramanmaraş Kara Ziyaret Mahallesi'nde Şehit Cengiz Camii'nin avlusunda bir aşevi açtık. Bu aşevimizde biz Ramazan'dan önce günde 5000 kişi, 6000 kişilik yemek çıkarıyorduk. Sabahleyin çorba, akşam da iki çeşit yemek olmak üzere yemeklerimiz devam etti. Ramazan'a girdikten bu yana da Ramazan'ın 6. gününde yine yemeklerimiz devam ediyor. Ramazan'dan sonra Ramazan'dan bayrama kadar da yemeklerimiz devam edecek. Ramazan'ın sonuna kadar bu hizmetimize devam edeceğiz. Kahramanmaraş Kara Ziyaret Mahallesi'nde aşevimizin idamesi için de il valimize teşekkür ederiz. Ağrı'da esnaf olan arkadaşlarımız Sultan Sofrası, Damla El ve İmam Hatip mezunu olan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Ayrıca Ağrılı kardeşlerimiz var bizim yurt dışında. İlk başta onların desteğiyle geldik biz buraya ve onların katkılarıyla buradaki hizmetlerimizi devam ettirdik. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.